1, 2 ve 3. Bu 3 parçayla herhangi bir direnç, kondansatör, diyot vesaire kullanmadan harika bir motor yön devresi yapacağız. Gündelik hayatta işimize yarayacak bir proje olacak. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aynı anahtarla hem sağa hem sola hem de stop edebileceğiz. Yani şöyle küçük bir anahtar üzerinde 3 fonksiyon aynı anda olacak arkadaşlar. Çok basit bir proje. Dediğim gibi 3 parçadan oluşuyor. Aslında bunu tek parçayla da yapabiliriz. Bu rölelerin 8 bacaklı olanları var. Ondan elimde olsaydı bir röleyle de bu projeyi yapabilecektik. Yapacak demekten olmuyor. Kameramızı atölyemizdeki çalışma masasına alalım. Bu iki röleyi bir araya getirerek bu anahtar üzerinden motorumuzu hem sağa hem sola hem de stop ettirmeyi nasıl başaracağız izleyelim ve görelim. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır diyorum ve işe başlıyorum. Havyanızı kapın gelin beraber yapalım. Dün çektiğim videoyla ilgili kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Orada birkaç arkadaş anlatmadan video neden yapıyorsun diye sitem yazmıştılar. Arkadaşlar videoda anlatmam gereken yerleri anlatıyorum zaten. O videonun çekim aşaması 2-3 gün sürüyor. 60 GB veri çekilmiş o videoda. 60 GB'ı ben hepsini anlatmaya kalkarsam 5 saat 6 saatlik bir video ortaya çıkar. Anlatılması gereken neyi nereye bağladık, neyi nereye lehimledik, nasıl çalışıyor, hangi malzemeleri kullanmamız gerekiyor. Onları zaten videonun aralarında açıklıyorum. Sanırım arkadaşlar videoyu kaydırarak izledikleri için o anlattığım yerlere atlıyorlar ve ondan sonra bana gelip sitem yazıyorlar diyorum ve videoya başlıyorum arkadaşlar. 2 adet 12 voltluk röle kullanacağız. Burada rölelere şöyle baktığımız zaman 3 bacak olan kısımları ön kısma gelecek şekilde arkadaki 2 bacaklı kısımlardan işe başlıyoruz. Röleler siyah olduğu için biraz görünmeyebilir arkadaşlar. Elimden geldiği kadar neyi nereye bağladığımızı anlatmaya çalışacağım. Kenardaki bacaklarını, birinci bacaklarını birbirine şöyle bir köprü atarak ekleyeceğiz. Öncelikle lehim vuralım. Bu bacaklarını buradan birleştiriyoruz bu şekilde. Daha sonra iç taraftaki iki bacakları birbirine şöyle bir kabloyla ekleyeceğiz. Ana bağlantılarımız hazır. İki tarafındaki sağdaki uçları şöyle bir kabloyla birbirine paralel bir şekilde bağlıyoruz. Bu ortadaki bacaklar boşta kalacak. Motor bağlantılarımız buralara olacak. Sisteme artı voltajı vereceğimiz kablomuzu lehimleyerek devam ediyoruz. Artı kablomuzu şu kenarlardan gelen kablomuzun ortasına lehimliyoruz.
Buradan artı voltajını vereceğiz. Eksi voltajımızı da rölelerimizin birinci bacaklarının ikisinin birleştiği kablo üzerine lehimliyoruz. Buradan artıyı eksi vereceğiz. Ve anahtarımıza giden kablolarımızı rölelerimizin birinci bacaklarına ikisini de aynı yerden lehimliyoruz. Kırmızı üzerindeki mavi işaretli kablolarımızı da anahtarımızın sağ ve sollarına lehimliyoruz. Bağlantılarımız hazır gibi. Eksi artı kablomuz bunlar. Artı kablomuz orta kısımdan geliyor. Şu uçların birleştiği kısımdan geliyor. Eksi kablomuz da rölemizin buradaki uçlarının arasından geliyor. Motorumuzu da sisteme dahil edelim ve devam edelim. Motordan gelen kablolardan birisini birinci rölemizin orta bacağına, ikinci kablomuzu da artı eksi fark etmiyor, İkinci rölemizin orta bacağına lehimliyoruz. Bağlantılarımız tamamen bu şekilde. 9 ile 12 volt arasında bataryayla veya normal adaptörle de çalıştırabilirsiniz bu sistemi. Eksi ve artımızı bağlayalım. Şu anda anahtarımız off konumunda, orta konumunda, sıfır konumunda olduğu için anahtarımızı açıyoruz ve motorumuz çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saat yönüne doğru dönüyor. Kamerada ne kadar fark ediliyor bilmiyorum. Şöyle hafiften yavaşlatsam. Şöyle görüyorsunuz, saat yönüne doğru dönüyor arkadaşlar. Diğer tarafa basıyorum. Saatin tersine dönmeye başladı. Gayet başarılı bir proje arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz, görüyorsunuz. Isınma, mısınma vesaire olmuyor. Tutarlı ve başarılı bir sistem arkadaşlar. Yani bir anahtar üzerinde hem kapatabiliyorsunuz hem de sağa sola motoru döndürebiliyorsunuz. Bu durum elektronik devrelerde istenilen bir durum arkadaşlar. Şöyle bir daha çalıştıralım. Sağa dönüyor şu anda, görüyorsunuz. Evet. Şimdi durduralım ve sola döndürelim. Şu anda sola dönüyor.
Evet arkadaşlar, mükemmel oldu. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları izlemek istiyorsunuzsa, kanalımıza destek olmak istiyorsunuzsa videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bol kazançlı, bereketli, her şeyden önemlisi sağlıklı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Bu videoyu izleyen herkesin Allah evine huzur, bereket ve sağlık, sıhhat versin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel oldu. Değişik projelerde kullanılabilir arkadaşlar. Fan yapabiliriz. Fanları sağa sola döndürmek isteyebiliriz. Motor, araba, araç yapabiliriz. Matkap yapabiliriz. Matkap biliyorsunuz, böyle motorlarda matkap yaptığımız zaman tek yöne dönüyor. Burada şöyle bir buton yaparak çift yönlü matkap da yapılabilir arkadaşlar. Sütun matkap veya işte PCB matkabı gibisinden. Güzel olur. Mükemmel oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşürüz.